Maçın ta başları Okarımale atağa geçti hemen sol kanattan. Sol kanattan girdi, girdi, girdi. Okarımale oyuncusu döndü. Pumpal gibi çevirdi etrafında. Pası verdi. Şut ve gol! Maçın 6. dakikasında attı hemen golü Okarımale. Yine Aşağı Mahalle atağa geçti. Muhammed'e bir pas. Muhammed geri çevirdi. Carvalho verdi pası. Ayakana yaptı kaleci yapma ve gol! Ama affetmedi. Povtorenesini izliyoruz. Bile gelmiş bu oran. O Karımale'den bir atak gene kaldırdı topu. Verdi ortaya. Kaka gitti. Kaka. Çok Kaka bir gol attı. Gol! Aşağı Mahalle gene center'dan zorla varı. Top bir yana gitti bir yana Gobakanola. Atağa çıkma uğraşları ama oldu galiba Muhammed. Muhammed verdi pasını çok fena çiçek gibi açıldılar. Gol! Harika bir gol. Aşağı Mahallenin bir atakasını daha izliyoruz. Çevirdi topu, verdi pası Muhammed'e. Muhammed verdi pası Pele'ye. Pele vurdu. Diren sesi ta öteki köyden duyuldu. Okarmale kontra atakaya gitti, geçti. Gitver gitver pası verdi. Çok iyi kaldırdı pası. Yetişebilecek mi? Yetişemedi. Verdi pası ortaya. Bunda da gol yok. Ve Sıdya düdüğü çaldı. Pro problemi bitti. Oyuncular çok yorulmuş. Düdük çaldı. Vtoro poluvreme başladı. O Mahalle'den bir atak ata. Çok iyi gelişti ataka. Bakalım gol gelecek mi? Atladı önüne ama atladı üstünden gol! Mükemmel bir gol. Çok sevindiler. Havaya havaya uçuyorlar. Baktan ne yapacaklarını bilemediler. Aşağı Mahalle için son şans. Iglofudar. Bir Zadna Nojinsa denemesi olmadı arkadaşlar. Ama top geri döndü. Gol! İşte bu. Maçı kazanan Aşağı Mahalle oldu arkadaşlar.